bir devlet kuruldu. Başında ben vardım o devletin. Son yapraklarından biri de sensin Abdülhamit Han. Yaprak döküldü. Lakin başka baharda çiçek açmak için. İnşallah. Tam biz öpmüşüz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkamda. Kurtulmasınlar olurum. Bana sarılmadan anlat Ayince bunlar ve ağrıların artan Nedir gerçek zira tanrıların saçma Gidip gidecek her şey biz yangınında kalacağız Tamam şarkımız da kalmaz Bunu umut etmem Eşhedü Ponsini çöp ettik biz kordonda bir sabah Yıllar bir geçsin yastık yorgan'da...